Arkadaşlar nasılsınız? Yusuf Hocam nasılsınız? Hepimiz.
Evet.
Yusuf Hocam o selamı vereyim.
Ben birisiyim.
Değil mi? Toplantıda.
Aynı zamanda da Aile Sosyal Politikalar İl Müdür Yardımcısıyım Sayın Valim.
Tamam. Şimdi Sima yabancı değil.
Şey var. Hafızanız çok güçlü. Hemen.
Benim şey, fotoğrafik hafızam çok kuvvetli. En son on sekiz Mart itibariyle Çanakkale'de şehitlerimizle buluşturulacak bir bayrağın taşınması bir onur görevi, öğrencilerimize, çocuklarımıza verilmiş bir görev. Bu kapsamda bugün Bayburt ilimizin değerli temsilcileri, değerli evladımızla beraber getirdikleri mübarek Türk bayrağını bugün bizim şahitliğimizde Gümüşhaneli güzel evladımıza teslim edecek. Bizim evladımızı ondan sonra alıp onu onur görevi olarak kendisinde muhafaza edip Giresun ilinde teslimi yapana kadar emaneti kendi uhdesinde tutacak.
Çanakkale geçilmez dedirten, yurdun her köşesinden gelen askerlerimizi, şehitlerimizi, gazilerimizi temsilen seksen bir ilimizden seksen bir bayrağımızın gençlerimiz aracılığıyla Çanakkale şehitliğine götürülmesini kapsayan Anadolu Gönül Yolu seksen bir Genç seksen bir Bayrak adlı etkinlik için ilk adım olan bayrak teslim törenleridir.
Sevgili kardeşim, rengini atalarımızın kanlarında almış bu şanlı bayrak, ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Onu teslim aldığım andan bu ana kadar gururla taşıdım. Sizin de bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor, aldığım gibi öperek size teslim ediyorum.
Almaktan gurur duyuyorum. Bu andan itibaren teslim edeceğim ana kadar gururla taşıyacağıma, bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğime ve benden sonraki kardeşime devredeceğime söz veriyorum.
Teşekkür ederim.
Öğrencilerimize.
Evet, bunu biz ilimizin Gece bir makinesi tutukluk yaptı herhalde.